Bence iki şey yaptı. En birinci. Bir tanesi tabii düşmanı çıkardı memleketten. Ve aynı zamanda bütün dünyaya baş tuttu. Herkes aleyhindeydi. Bütün dünya Türkiye'nin aleyhinde o zaman. Kimin hatırına geliyordu bunu Fransızlar burada otururken, Rumlar burada, herkes buradayken çıkarabileceğini, yapabileceğini. Kendi nasıl düşündüyse düşüncesine göre öyle yaptı ve fevkalade bir şey yaptı. Memleketi kurtardı. Türkiye parça parça olacaktı. Ve biz burada kalıydık. Tabii bir taraftan tabii bizim için iyi olurdu. Fakat biz burada kalıydık. Nasıl mani olacaktık buna? Hiç kabil değil.
Vallahi memleketi kurtardı be Atatürk'ü. Yıldız Sarayı'na geldiği zaman uzaktan görürdüm. Memleketi kurtaran bir adamdan ne düşünülür? İyilikten başka. Ben hiçbir zaman Atatürk'e karşı bir şey düşünmedim. Hiç. Hatta İstanbul'dayken validesi bile çıkarmıştı. Bir şarkı çıkarmıştı. Yaşa çok yaşa Mustafa Kemal Paşa. Hep o şarkıyı söylerdi.
Son Osmanlılar için asıl sürpriz yeniden döndükleri Türkiye'de Neo Osmanlılarla karşılaşmaktı. Yani Yeni Osmanlılarla. Yeni Osmanlılar ikiye ayrılıyordu. Kraliyet düğünlerine özenip bizde de bir hanedan olsa diye iç geçirenler ve Osmanlı'nın eski hükümranlık alanlarında yeniden hakimiyet arayanlar. Acaba yeni bir padişah fikrine eski Osmanlılar ne diyordu?
Allah yazdıysa bozsun. Ben hiç padişahlık padişahlık istemem. Olacak olaydı hemen benden sonra gelene lütfen alınız rica ederim diye bırakırdım.
Kulis arkasında konuşuyor, sohbet ediyoruz ama biz bugüne kadar ailede bir fert Mustafa Kemal'in hakkında bir efendim hakaret etmiş değiliz. Etmeyiz de. Bir sevme mecburiyetimiz var mı? Bana sordukları zaman ben sevmiyorum derim. Ama bu bana hakaret etme lüksünü vermez. Bizim adabımız, ahlakımız ve öğrendiğimiz büyüklerimizden, amcamızdan Vahdettin ne demiş Sabiha Sultan'a? Bir daha benim paşama bu şekilde hakaret etme. Daha küçükken.
Hatıratlarda var.
Hatıratında kendisi söylüyor. Ha biz de bu lafı kafamıza nakşettik. Ne olursa olsun yeni kurulan bir devlet ve başında Mustafa Kemal var. Biz de bunun hakkında bugüne kadar hiçbir aile ferdini hiç duydunuz mu? Bu kadar siz programlar yaptınız ya aileyle. Kayhan'la yaptınız, Kızgın'la yaptınız.
Şunu bir konuşalım Orhan Bey. Şayet Mustafa Kemal inisiyatif almasaydı ne olacaktı Osmanlı?
Ya dediniz ya, ben şahsi olarak seviyorum ya da sevmiyorum, bu bana kalmış bir şey ama sevmiyorum gibi. Mustafa Kemal inisiyatif almasaydı o milli mücadele yıllarında.
Ne demek mensife? Yani ben gönderilmeseydi mi?
Ya öne çıkmasaydı diyelim hadi.
O giden paşaların içerisinde memlekette paşa mı kalmadı? Fevzi Çakmak yok muydu?
Ya da tek kişiye mal edilmesine mi kızıyorsunuz?
Yani tabii ki yani.
Bu anlamaya çalıştığım için soruyorum bunları.
Ha kendisi oraya gidince Vahdettin'le ilişkisi koptu mu? Ben koptuğunu inanmıyorum. Peki Osmanlı'yı o kadar reddediyorlar ki Samsun'a çıkması ve altyapı olarak kimin altyapısını kullandı? Orhan Bey kimin altyapısını kullandı? Osmanlı'nın altyapısını kullanmadı mı? Yani bunu nasıl Osmanlı'yı inkar edersiniz ya?
Lütfen devam edin Orhan Bey. Şunu soracağım. Şimdi 9 Eylül İzmir'in Kurtuluş Yıl Dönümü dolayısıyla İzmir'de gösterişli bir etkinlik oldu. Orada belediye başkanı çıktı ve bir konuşma yaptı. O konuşma Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan, Türk'üm diyen herkesin en azından biz var tarafından bakınca karşı çıkması gereken bir konuşma olarak görüyoruz. Sebebi şu: yahu Yunanlılara karşı savaştık, Yunanlılardan aldık ama sanki Yunanlardan almamışız da Osmanlı'dan almışız gibi bir imaj oldu. O konuşmanın içinde bir tane Yunanlı ifadesi yok. Hep bizim ecdadımıza karşı. 100 yıl önce
Bir kişi daha var ama orada unuttuğunuz. Hiç kimse dikkat etmedi yani.
kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Oraya da gelelim ayrıca.
Yani orada
Sizce niye böyle oluyor? Şimdi bir İzmir'de Büyükşehir Belediye Başkanı çıkıyor.
Yunan kelimesini ben orada bir tweet attım.
Ya niye böyle oluyor? Yani hani
Dedim ki Kurtuluş Savaşı kime karşı yaptık? Lütfen bana birisi çıkıp da şurada bir yorum yapsın. Kime karşı yaptık?
bu soruyu ben sormuş kabul edin.
Osmanlı'ya karşı mı yaptık? Yoksa Yunanlara karşı mı yaptık?
9 Eylül özelinde söyleyelim hadi.
Denize, evet, kimi denize döktük? Osmanlıları mı denize döktük? Yoksa Yunanları mı döktük? İnan bana bu kadar benden nefret eden yok.
Soruyorum size, ailenin içerisinden biri olarak sizce bu niye? Yani çıkıp da orada Yunanistan'a karşı, yani Yunanlara karşı değil de sanki ecdada karşı savaş
Ya bir hoş görünmek istiyor. Yunanlar zaten Yunan kelimesini hiç kullanmadı ki.
yok, hiç kullanmadı.
Peki bir şey daha. Gazi Mustafa Kemal'in de sözü pek geçmedi ki. Hiç dikkat ettiniz mi konuşmayı? Geçmedi.
Bundan 100 yıl önce hiyanet ve ihanet içerisinde olan bir şeye karşı, düzene karşı diye hep oralara dem vuruldu.
Yani ve diyor ki sonra efendim ben bu konuşmaya ben Osmanlı'ya karşı değilim.
Gaflet.
Ben işte ama Vahdettin'in hain tekrar düzeltiyor. Daha kötü söylüyor. Daha çok isim söylüyor. Vahdettin hain diyor. Ben Nutuk'tan aldım diyor.
Gençlik kitabesi bildiğim kadarıyla biz okulda okuyorduk. Ben ezberleyemedim. Hala bugüne kadar da ezberleyemedim. Gençlik kitabesinde şunu diyor ama dalalet ve olursa diyor, içinde de mi diyor. Ezberinde mi onun senin?
Yani mevcut düzende ve geleceğe dair diyor.
Geleceğe dair değil mi?
Yani delalet ve ihanet içinde olursa alman gereken ders gibisinden.
Evet. Olursa değil mi? Onlar şu anda haindir demiyor. Şimdi çıkmış İzmir Belediye Başkanı hala Vahdettin'e, Osmanlı'ya karşı ve mevcut olan Sayın Cumhurbaşkanımıza saraylar, ona da laf gönderme yapıyor. Çünkü ne direkt ne Cumhurbaşkanımıza laf söyleyemeyecek o anda. Osmanlı'nın üzerinde. Ve düşmanımız bizim meğer Osmanlı'ymış ya.
Efendi, Mustafa Kemal mecbur tutuyor.
Doğru.
Size yani, efendim programın başından beri, ilk dakikalarından beri gelen bir soru var.
Evet, buyurun alayım.
Atatürk hakkında ne düşünüyorlar diyorlar.
Hep genellikle bize bu soru sorulur da neden bir merak var? Yani Atatürk'ün hakkında ne düşünüyoruz? Kötü bir şey düşünmüyoruz tabii.
Hı.
Zaten büyüklerimiz de hiçbir zamanda bir laf etmemişler. Mustafa Kemal'e zaten düşünemeyiz ki yani. Nasıl bir şey düşünelim? Yani kötü bir şey düşünebilir miyiz? İyi bir kumandan.
Ama siz
Ve bu vatana,
Erhan'cığım en önemli yerde kesme bir dakika, müsaade et de.
O zaman o yıllarda Mustafa Kemal gibi bir kumandana ihtiyaç var zaten. Gerçekten. Biz hiçbir zaman yani ağzımızdan kötü bir söz veya efendim böyle bir ona karşı bir bizi yurt işte sürgüne gönderdi veya kesinlikle asla. Yani biz kimseye de kin de beslemiş de değiliz. Mustafa Kemal bizim için iyi bir kumandan, iyi bir Osmanlı asker, Osmanlı subayı yani. Yani uzaydan ışıklanmadı ya, <laughs> bilmiyorum yani. Hep genellikle işte hakkında ne düşünüyorsunuz? İşte seviyor musunuz, sevmiyor musunuz?
Hep soruluyor değil mi?
Hep genellikle bu ilk zaten abi bize sorulan soru. Cenazedesiniz mesela başın sağ olsun denmiyor. Efendim Mustafa Kemal hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani böyle bir...
Ama normal. Yani sizin ailenizin...
Müsaade Ona yorumlasın.
Hayır şu an bu soru Sorunun sorulması normal.
Evet.
Biz o gün büyük Allah rahmet eylesin Ertuğrul amcanın dediği gibi sürgüne göndermek de belki bizi kurtardı.
Belki bizlere burada başımıza kötü şeyler de gelebilirdi.
Doğru.
Yani hiç
Romanovlar.
Evet, 1917'de Romanovları kurşuna dizdiler.
bilemezsiniz. Yani o anda çok Osmanlı'ya karşı hem saltanatçı dediğimiz bir grup var, hem ona karşı bir grup var. Şimdi saltanata karşı olan grubu saraya basar, ne bileyim hani bizi bir yere gönderseler de belki oraya gidip de basar bizleri kurşuna bile dizerlerdi yani. Belli değildi bizim. Mustafa Kemal bize belki iyi bir şey yaptı gerçekten. O ya bilmiyorum, belki burada şu anda programda <laughs> oturmuyor olmayabilirdik yani.
Tabii.
Aileden bir kişi kalmamış o.
Yani Romanovların sonu gibi Osmanoğullarının sonu da olabilir.
Evet. Ya olabilirdi.
Ya tabii o sorunun size sorulmasının sebebi şu. Yani bir hanedanın, bir ailenin statüsünü bitiriyor. Yani Atatürk. Şimdi o yüzden yani bana göre o sorunun size sorulması normal.
Yani
Bir de sürgün
Yani
insanlar merak ediyor.
de çok acılar çekmişler.
Kin duyuyorlar mı diye.
tabii yani o
Ama asla öyle bir şey yok.
Ama şimdi bakın.
Kin duyuyorlar mı diye.
tabii.
Kim?
Duyuyorlar mı diye.
Soruyorlar.
Evet. Yani ne düşünüyorsunuz onun hakkında?
Yani cevabı almak istedikleri şey yani bir kin var mı diye.
Yani hayatım boyunca, lise hayatım, okul hayatım boyunca.
Hı hı.
Hı.
Bir kin olamaz kesinlikle.
Evet.
Çünkü biz büyük dedemiz yani Sultan Abdülhamid'in kardeşi Vahdettin Efendi, Fatih Sultan Vahdettin'in bu vatanı emin ellere terk etti ve biz inanıyoruz ki bizim hiçbir zaman biz kindar değiliz kesinlikle.
İlk önce
Önemli olan Türk halkın selameti için son damlaya kadar kanımız feda olsun.
Tabii. Ya tabii o
ben de okul hayatım boyunca bana da çok soruldu bu soru. Yani gizli olsun, arkadaşlarım olsun soruldu, sorulmadı değil. İlk önce şunu söylemek istiyorum. Atatürk bir Osmanlı annesinden doğmuş, Osmanlı topraklarında yetişmiş, Osmanlı askeridir. Benim için de komutandır. Yani yeri her zaman üst seviyelerdedir. Olması gerekeni yapmıştır.
Bu söyledikleriniz
Murat abi şeyleri anlatırsanız bizim şeydeki geçen isterseniz devamlı siz programda bir iki kere söylediniz. Tekrar şeydeki yok.
Erenköy Yıldız Sarayı.
Villa Manolya'daki bu yaşa yaşa kahrolsun,
Evet, kahrolsun
Ha şey
evet.
evet, Hümeyra Hanım'a
Vahdettin,
Kemal.
Evet
değil mi?
rahmetli.
Onu söyleyecektim ben de.
yani bu bir bakın yani orada
Evet, benim de aklıma o geldi.
Şey Vahdettin'in,
dedemiz Vahdettin orada yani azarlıyor, azarlıyor.
Evet. Hümeyra Hanım kadınlardan biri öğretmiş.
Bir daha kesinlikle böyle bir şey söylemeyin diyor.
O meşhur marş var ya, Yaşa Mustafa Kemal Paşa.
Yani.
Bunu söylüyorlarmış Sultan Vahdettin'in oğluyla, dayısıyla.
Minicik çocuklar değil mi?
Evet.
evet.
Bir kalfa gelmiş, aman cicim Şahbaban kızar demiş, kahrol Mustafa Kemal Paşa de demiş. Bunlar da avaz avaz söylüyorlar. Cam açıldı diyor. Keşke onun ses kaydı da vardı. Keşke getirseydim, aklıma gelmedi. Ama çok yayınlandığı için şey yapmadım aslında. Gelin yukarı demiş, sinir içinde diyor. Kim öğretti o sözü size demiş. O şarkıyı öyle. İşte bilmem ne kalfa.
Cahil kafa demiş, senin ağzını yırtarım bir daha demiş öyle söylersen. Padişah diyor bunu. Böyle tutar yırtarım demiş. O benim paşam, benim askerim, ben Türk askerine hakaret ettirmem diyor. Ve Orhan Efendi amcan, büyük amcanız, biz onu çok konuştuk. Bilirler biz samimiydik rahmetliyle.
Evet, evet.
Bayağı samimi, yani baba oğul gibiydik, çok samimiydik. Ya dedim siyasi olarak söylemiyorsunuz da belki hiçbir şey yok içinizde.
Burukluk.
Bir burukluk bir şey. Bak dedi. Sürgünde dedi bir kere biz çocuktuk dedi. Ve bizim hayatımız Serencebey'deki konak Mektebi Sultani Galatasaray arasında yaverle gidip gelmekten geçer, gezeceğiz diye seviniyorduk der dedi.
Yüz yolda. Öyle gel.
Onu ayrı bir taraf ama dedi. Boğaz'da o işgal sırasında donanmaların, işgal donanmalarının topları amcam Vahdettin de bizim saraya, konağa çevrilmişti dedi. Dışarıda her türlü asker vardı. Bunları kovdu bu adam. Nasıl şey yaparız dedi. Yani dedikleri doğru. Ailede ben hiçbir şey, çünkü bilirsin sen de çok yakın olduğum kişilerden var. Hiç böyle bir şey duymadım. Yani memleketi kurtardı derler ama bazı kişiler dedikleri gibi, söyledikleri gibi başka bir cevap almayı ümit ediyorlar.
Hayır, başka bir cevap niye verecek?
Yani illaki var yani.
Şimdi bakın bende 5 tane çocuk var. <laughs>
Allah bağışlasın.
Allah.
Onu da bir söyleyelim de. Çocuklarım okuldan geldiği zaman
Ha, evet.
geliyorlar benim. Sen bana hemen karşıma geliyorlar işte Mustafa Kemal'le ilgili bazı şeyler ezberliyorlar. Geliyorlar bana anlatıyorlar. Ben öyle bir baba olsa bilmiyorum, ben oğlum burada.
Hı.
Hiç bir anlatsın yani.
Hiç karşı gelmedi.
İlkokul birden lise sonuna kadar hiçbir gün çekip de ay ben işte Mustafa Kemal'i sevme, şöyle yapma, böyle yapma.
Evet. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nde yani
Kesinlikle ve kesinlikle biz şey değiliz yani hiç.
öyle bir şey yok.
Ya bu
Yani
Ama
zaten
bunu da artık bize de lütfen Murat Bey artık bütün basını da söylüyorum buradan da artık bize sormasınlar yani.
sormasınlar. Basın sorar.
Evet.
<laughs>
Yani sormasın artık lütfen. <laughs> Mustafa Kemal hakkında ne düşünüyorsunuz?
peki bize bunu soruyorlar.
Yani ne düşüneceğim?
Onlar bizim hakkımızda ne düşünüyor? Bu önemli bir de. Onlar bizim hakkımızda ne düşünüyor?
Ya ama şu var zaten, aklı başında hiç kimse Atatürk'ün yaptıklarını inkar edemez. Yani bu sizin için de, bizim için de, başka vatandaşlar için de geçerli. Şimdi mesele şu, ben her zaman programda şunu vurguluyorum. Biz işgal altında, bu ülkenin başkenti işgal altında 5 sene geçirdi. Yani işgalin ne demek olduğunu Irak'a bakın, anlarsınız.
Evet.
Yani gözümüzün önünde. Yani ve yani o dönemden kalan yaşların da bize anlattığı oydu. Yani tarihçi olarak bunu tahayyül ettiğiniz zaman korkunç bir şey. Yani düşünün siz kendi ülkenizde, ben bunu yurt dışına görüyorum. Mesela şimdi gittiğim zaman Makedonya'da kalan Türkler.
Yunanistan'da kalan Türkleri gördüğünüz zaman çok büyük bir acı kaplıyor içinizi. Kendi bayrağı dalgalanmıyor da. Yani o durum burada da yaşanırdı ve bu ülkede Anadolu topraklarında eğer milli mücadele ve Atatürk'ün önderliği olmasaydı bu halkın önemli bir kısmı yok edilirdi. Yani bu açıktı. Yani çünkü o direniş de kolay bir direniş değildir. Ben onu her zaman vurguluyorum. Yani
Yapacak tek bir kumandan vardı, Mustafa Kemal Paşa.
tabii yani o
Benim hayretten üzüldüğüm de şöyle bir şey var.
Tek bir kumandan vardı o zamanki o yıllarda o kafa yapısı ve atılgan bir yapısı var, yetenek.
tabii yetenek
Murat abi.
Yani gerekirse Çanakkale'de 1 milyon kişi şehit ederiz ama Çanakkale geçilmez.
Evet.
ve şey değil yani.
Ve böyle bir komutan lazım zaten.
Evet. Yani şey değil.
O zaman öyle. Zaten yani Sultan Vahdettin Han yani seçimini ve biliyorsunuz yani Murat Bey, yani Sultan Vahdettin'in Mustafa Kemal'in üzerine durması yani.
Ha tabii.
Yaveri.
İşte benim düzeltmek istediğim bir şey var. Kendi neslinin, yani ne bileyim, üniversite öğrencilerin, lise öğrencilerin böyle kitapta gördüğü şeye bağlı kalmamaları. Yani ne bileyim hem negatifine evet, hem negatifine hem pozitifine bakarak daha objektif bakmaları.
Ezber yani.